Altımıza düşen olmadı değil mi? Olmadı. Ben aşağı altımıza düşüyorum.
Ben sola ayrıldım.
Dur sen de şuraya git lan.
Enemies ahead!
Suyun.
Aha. Kesin bu.
Dur kardeşim sana kolaylık yaptım.
Oğlum götümden nişan aldım lan.
<laughs>
Nasıl ya? O kill kime yazıldı?
It's me bro. Ha, sen bana yapmıştın bunu. Hatırlarım.
Bir killine bile sahip çıkamıyorsun be.
Kurumuş boğaz.
Helal olsun sana.
Kurumuş boğazım. Artık başka bir şey demiyorum.
Ay senin boğazına.
Yırtıldım yani.
Hayır.
Bro bunda mutant var. İstiyorsan gel al. Arkalamaya deneyeceğim abi.
His neck.
Aa siktir. Başkaları geldi.
Gitti.
Arkadaşı vardı ha.
Yaparsın kardeşim.
Bagidekiler gitti abi.
Siyah elbisesi olan bir arkadaş vardı.
Şu tarafa doğru gittiler.
Enemies ahead!
Düzenleyelim ya. Ama seri gitmeniz lazım.
Geliyorum.
Adam düşüyor. Gördüm gördüm, bas bas bas.
Nerede? Aman aleyküm lan, tek mi sandınız lan he?
İki smoke'ta adam var, onu bitirin.
Soldaki smoke nere abi? Ha gördüm
Smoke nere abi?
Bak
Smoke.
gördüm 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 gördüm.
solda smoke var.
Sağda taşlarda adam var.
Gördüm, buraya doğru bakıyor.
Çıkarsam açıkta kalırım.
Burası da dead. Şey kaldı. Smoke kaldı.
Bastım kayaya. Smoke mu kaldı? Yedi benden bir smoke içi. Açık.
Ben anasını.
Düştü. Basıyorum, bir kişi daha var orada.
Tane daha.
Dead dead dead. Oğlum tek mi sandınız lan siz? Ha krolar. Kime basıyorsunuz lan?
Laheri.
Oğlum aklınızı başınıza alın var ya. Ne kırım bükeler.
Ne oluyor oğlum? Ne bu tantana ya? 556 var mı abi?
M416'sı var bu adamın. La bu ne kardeş? Var abi drop şeyde. Lootlarda. Şey var mı ya 762?
762 yok. Ben aldım onları. Var mı lootlarda ya bir şeyler?
Belki kalmıştır be abi.
DMR tarzı bir şey var mı ya?
<laughs> Ne yapıyorlar?
Kastı ha. Şş, araba araba arkadan araba geçiyor.
Hani.
Hani.
Tarladan gidiyor. Bak şimdi.
Tarladan gidiyor.
Tarlaya ektim soğan.
Aa iniyorlar, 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 iniyorlar.
Kadar abi. Ha
Depen ucuna depen
Araba
kastı kastı
ucuna.
geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
kastı.
Alo.
Nereden geliyor abi?
Nereden geliyor?
Ha gördüm gördüm gördüm.
Enemies ahead!
Farkında. Kırmızı yere basacaklar, vuracaklar.
Evet. Vurdu bile.
Vurdum ben biraz.
İki kişiler.
Knock biri.
Tamam.
Sniper'a dair hiçbir şeyim yok.
Konteynere girdi. Şunu çıkartmayalım.
Enemies ahead!
Oğlum düş lan artık.
Kaç kişiydi bunlar? İki kişi mi bunlar?
2 2. AK'si var bir.
Arabayı patlat, arabayı patlat.
Konteyner çıkmış herhalde ya.
Enemies ahead!
Çıktı, çıktı.
Konteyner çıktı çıktı.
Evin içine girdi. Evet.
Hadi basalım.
Aha, onu da gördüm.
Ha gördüm.
Yiyor yiyor yedi benden bayağı.
Aldım ben.
Bittiler onlar herhalde.
Nerede? Gördüm. Öldü.
Bitti. Tertemiz o.
Ben de sniper bakalım. Sabahtan beri sniper aldım.
23 korkusuz 10. Eğer buradaysan sana sesleniyorum kardeşim. Ulaşmak için çok yanlış grubu seçtin. Çok güzel de vuruyordu adam var ya. Ama var ya çok güzel çapraz aldık adamları ya.
Bana bir tane mini lazım, mini. SKS olmuyor.
Bana sniper lazım.
Mini sniper değil mi? Diğer.
SKS'li şey yapamıyorum.
Neden beni öyle kötüledin ki?
Azıcık.
Sprey atamıyorum SKS'li.
Araç da gitti be.
Onda ne var Murat?
<laughs> Öyle bir dedin ki kendimi suçlu hissettim.
Sniper yok. SKS alayım bari şundan.
Bağırıyorum. Suçlusun lan tabii. Niye patladı? <laughs> Bomba var da bunu almam lazım benim. 10 tane bandaj atıyorum. Bir tane el bombası alabiliyorum. Çok güzel.
Yapıyorsun bu spor o zaman.
Yani o kadar güzel bir... Bence tepeye çıkalım tekrar, bizi darlamasınlar.
Alan verdi ki.
Tepeyi.
Tam versin, tepeden gideriz. Sonra şurasına gireriz.
Bir şey olmaz.
Bunların şey var mı ya? Ne var ki?
Boost'ta eksik olan var mı?
Mini var mı?
Benim 3 ve 5. Medkit olmayan var mı?
Bilmiyorum.
Boost'ta eksik olan varsa verebilirim. 15 tane var da.
Ben de medkit olmayana verebilirim. 3 tane var.
Ben de fazladan var metkin. Bende 5 tane var kardeşim.
Abi.
Ne o?
Medkit var mı?
Bir tane var.
Abi bir tane verelim abi. 2'ye 2 olsun.
Tamam ben veririm sendeki.
Tamam.
Gel abi atayım ben sana da. Sıkıntı yaşamayalım sana. Boost'un var mı abi? Bir
Var var.
tane salladım.
Bekleyebiliriz burada ya.
Oo.
Burada bekleyelim ya zaten başka bir yer.
Önüme drop.
Yo, yerimiz iyi, yerimiz iyi.
10 numara.
Önüme drop düşüyor. Gelen olursa.
İki, biri soldaki evlere baksın.
Ben sağdakine bakıyorum.
Ben bakıyorum sola. Tamam mı? Çatışma duyulmadığına göre adamlar şurada falan kapışıyorlar yani.
Bak çatışıyorlar şu an 3 kaldılar.
Birinde AVM var, ona göre oynuyor. Last Blood diyor.
Ben satmaya gidiyorum. Drop'a gideceğim.
Adamlar ihtimalle şuradalar.
Enemies ahead!
Ya da şu kulübeye doğru mu gitsem?
Ya büyük ihtimalle o işaretlediğin yerde olabilirler ya.
Bilemiyorum. Bilemiyorum.
2 kaldı.
Kaldı harbiden ben.
Bunlar karşıdaki hangar şeyde olabilirler ya şurada.
Düşman görüldü.
Kulübe falan mı yattılar acaba?
Ben arkaya bakayım da.
Bilmese miydik orada?
Ortaya girmese miydik ya?
Ben şu drop'a doğru gidiyorum.
Bilemedim. Oğlum bunlar eve yatmış olmasın?
Tepede durabilirsiniz ya, yeriniz iyi. Ev zaten safe'den çıkacak. Bekleyin abi orada.
Ben buradayım ya, benim mekaniği şurada.
Ben arkaya bakıyorum.
Ver buraya spreyim. Ver buraya atarım. Arkadan gelirlerse şöyle geçerim. Böyle atarım. Evimizden ben birazcık şeyim. Vereyim.
Enemies ahead!
Gördüm tepede araç iniyor aşağı. Buraya gidiyorlar.
Ben de gördüm, tamam.
Gördüm.
Gördüm.
Buraya geldiler.
Kulübede durdular.
Bir kişi daha.
Oynuyorum ben. Buraya.
Enemies ahead!
Arabanın önüne yattı herhalde.
Dağdan mı sıkan var, sen mi sıkıyorsun Burak abi?
Arabaya sıkıyorum. Kulübenin içinde ya.
Araç patlamadı gitti ya.
Patladı.
Öldü.
Kaldı bir kişi.
O da kulübede büyük ihtimalle ya, kahverengi ufakta.
AVM'li kalmış olma ihtimali nedir?
Arkadaşlar bir kişi beklemekle hayat geçer mi?
Ya vallahi billahi sıkılıyorum ben bu durumda. Atayım da boostları çok.
Gördüm adamı.
Nerede abi? Arka alabilirsem.
Nerede?
Düşman görüldü.
Anneni seveyim senin. Hayat kurtardı. AVM'si var, karam var bunun.
Gördüm onu.
Bekle bekle, rushlama, solda gidiyorum ona ben.
Kulübeye girdi.
Kulübe tarafına gidiyorum ona.
Benden bir tane de baktan
Kulübenin arkasında mı o?
içinde içinde. İçine girmiş.
İçinde mi?
Ha.
Gördüm.
Helal.
İşte bu.
Helal be.
Cici Matana.
D O O O. Tertemiz. Bir önceki oyun yapamadığımızı şimdi yapıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Lan ben yine 0 kill aldım. Puh.
<laughs> Evet, bakıyoruz. Skor tablosuna bakıyoruz.
Oğlum.
<laughs> Şöyle bir tavuklarımızı yollayalım. Artı 31. <laughs>
Ah, yıldız bir olmamaz kaldı ya.
Evet, 8, 3, 3 ve tabii ki de Göktuğ 0. Bakıyoruz kaç damagesi var?
Abi
316. <laughs>